Tüm kadınlara tek bir şey söyleme hakkınız olsa bu ne olur?
Çok güzel bir soru bu. Kendinizi sevin, kendinize güvenin, hedefi yüksek tutun. Çünkü siz yüksekleri hak ediyorsunuz. En büyük özgürlük zihinde başlıyor. Algımızı insanın üzerine odaklarsak, kadın ve erkek diye ayırmadan cinsiyet eşitliğiyle ilerlersek sanırım çok daha rahat ve mutlu bir geleceğimiz olacak bizlerin.
Eğitimden asla vazgeçmeyin. Eğitiminizi yarıda bırakmayın. Her eğitim döneminin, yani bu işte ilkokul, ortaokul, lise, üniversite sonrası işte yüksek lisans ve gittiğiniz her noktada o eğitimin ve öğrendiklerinizin sizin kimliğinizde oluşacağınız kadında çok önemli büyük etkileri var. Evlilik için hızlı karar vermeyin. Hayatınızı, kaderinizi, geleceğinizi bir erkeğe emanet etmeyin. Benim programda her zaman söylediğim bir cümledir. Yaşamda kalma, hayatta kalma, hayatını idame ettirmek için birinin gücüne ihtiyaç duymayın. Sizin kendi ayaklarınız, kendi hayalleriniz, kendi yaşam gücünüz ve enerjiniz var. Bu potansiyelinizin farkına varın. Kararlarınızı kendiniz alın. Sizi hayatınızdaki erkeğin duygularınızı, hislerinizi, hissettiklerinizi yönetmesine izin vermeyin. Bir erkek sizi kıskandığında seviyor anlamı taşımıyor. Tam tersi sizi kısıtlamak istiyor. Bir erkek sen halletme ben hallederim dediğinde size yardımcı olmuyor. Aslında tam tersi sizi engellemek istiyor. İlişkilerinizde varlığınızı bir kadın olarak tam ortaya koyduğunuz ilişkilerin içerisinde var olun. Haklarınıza saygı duyulan, sözünüzün geçtiği, size saygı duyulan bir ilişkide var olun. Gerçekten sevildiğiniz, sayıldığınız bir ilişki yaşayın. Onun haricinde size zarar verici olan kişilerden mutlaka uzaklaşın. Ama temelinde tek bir cevap var. Eğitim, eğitim, eğitim. Aileler çocuklarını, özellikle kız çocuklarını yetiştirmek istiyorlarsa eğitimden asla vazgeçmesinler. Çünkü bu toplum kadınlarla şekilleniyor, kadınlarla güçleniyor. Kadınların gelişimi üzerinden ilerliyor. Bizim bu topluma yapacağımız en büyük iyilik özellikle de kız çocuklarımızı yetiştirmek.
Kadın olmadan demokrasi olmaz, kadın olmadan kalkınma olmaz. Dolayısıyla bütün kadınların Kadınlar Günü'nü ben kutluyorum buradan, Dünya Kadınlar Günü'nü. Tek bir mesaj olarak da şunu söylemek istiyorum.
Aslında sadece kadınlar için bir gün değil, bütün günlerde kadınlara özel önem gösterilmesi gerekir.
Kendine güvensinler. Bizim yaratılıştan gelen çok güçlü tarafımız var. Duygusal zekamız, çoklu zekamız, duygusal zekamızla birlikte empati gücümüz, iletişim gücümüz. Biz başarabiliriz. Bizim analığın getirdiği bize güçlü bir genetik miras var. Üzerine biraz eğitim koyduğunuz zaman, biraz özgüven, biraz cesaret koyduğunuz zaman muhteşem bir başarı hikayesi çıkıyor. En önemli şey bu, kendimize dair olan gücümüze güvenelim, inanalım, çok çalışalım ve birlikte başaralım.
Barış diyebilirim ya. Hele bu şartlar altında, yani kuzeyimizde süren ve en çok da kadınların ve çocukların mağdur olduğu bir savaş sürerken barıştan başka ne isteyebiliriz? Herkes için hem evinin içinde hem de ülkesinde hem de dünyada barış diyebilirim sadece.